Ülkemizin geleceği çocuklarımızın sağlıklı büyümeleri için Okulumda Sağlıklı Besleniyorum projesini hayata geçirdik. Okulumda Sağlıklı Besleniyorum projesi, okul öncesinden orta öğretime kadar çocukların geleceğe güvenle adım atmaları, fiziksel, bilişsel, sosyal büyüme ve gelişmelerinin dengeli olması için Sayın Emine Erdoğan Hanımefendi'nin himayelerinde başlatıldı. Ulusal ve uluslararası standart ve şartlara göre öğrencilerimizin sağlıklı beslenme alışkanlıklarını geliştirmeyi hedefliyoruz. Bu alışkanlıkları kazandırırken çocuklarımızı geleneksel tatlarla buluşturmayı, gıda okuryazarlığı konusunda bilinçlendirmeyi, sağlıklı beslenme kültürü oluşturmayı önemsiyoruz. İşte bu hedef doğrultusunda sağlıklı beslenme kültürünü topluma daha hızlı yayabilmek için eğitimler veriyoruz. MillîEğitimBakanlığı olarak 5 milyon çocuğumuza sağlıklı beslenmelerini desteklemek amacıyla bir öğün yemek sunuyoruz. Fiziksel aktiviteler içeren programımız sayesinde çocuklarımız fiziksel ve bilişsel yönden daha da güçleniyor. Geleneksel çocuk oyunları ve takım sporları ile ekip ruhunu pekiştiriyor, özgüveni yüksek çocuklar yetiştirmeyi hedefliyoruz. Okul bahçelerinde organik üretimlerin yapılması ve biyo bozunur atıklardan kompost oluşturulmasını teşvik ediyor, sağlıklı yaşam sürecine çocukları da katıyoruz. Okul bahçelerinde minik eller kendi meyve ve sebzelerini yetiştirdikleri gibi evcil hayvanlarını da besliyor. Okulumda Sağlıklı Besleniyorum programı ile sağlıklı beslenme ve fiziksel aktiviteler sunarak Türkiye yüzyılında eğitim kurumlarında sağlıklı besleniyoruz.